Tablo Online bir reklam 212 ürünüdür. 1997 yılından bugüne sektör içinde bulunan firmamız ilk FSR reklam adıyla kuruldu. Daha sonra 2011'de büyük projelerle Reklam 212 adını aldı. 15. yılında projeler tek tek faaliyete sokuldu. 6 adet ürünümüzü Tablo Online, Display Online, Dijitalya, Strafora, Tabelaca, Araç Giydiri gibi isimlerle markalaştırdık. Tablo bizim yabancı olduğumuz bir branş değildi. Reklam 212'nin dijital baskı departmanında geniş bir ürün yelpazesi var. Bu ürünlerden biri de tablo yapımında kullanılan kanvas kumaştır. Biz kanvas kumaş üzerine baskı yapıp toptan olarak piyasaya dağıtıyorduk. Tabloculuğu neden daha profesyonel yapmayalım dedik ve ilk adımı perakendeciliğe başlayarak attık. Kanvas kumaşı şaseye gerdik. Modern ve klasik çerçeve seçenekleriyle beraber yağlı boya tabloyu da portföyümüze ekledik. Ve 2011'de e-ticaret sitemiz olan Tablo Online'ın temellerini attık. Reklam 212 tablonun bir yaşam tarzı olduğu anlayışıyla bütün yaşam alanlarının ihtiyacı olan tabloları adrese teslim edecek bir site olan çok kapsamlı ve geniş ürün yelpazeli Tablo Online'ı 3 yıllık bir çalışmanın sonunda kurarak tabloculuğu sanal aleme kazandıran ilk firma oldu.